Herkese merhaba arkadaşlar. İkizlerin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sesi Hisset adlı bir deney yapacağız. Havada dolaşan sesleri göremeyiz. Ancak bu deney sayesinde sesin meydana gelmesini sağlayan titreşimleri göreceğiz. Gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle malzemeleri sayıyorum. Makas, şeker veya tuz da kullanabilirsiniz. Bir balon, sonra bir kavanoz ve bir bant arkadaşlar. Ben video sırasında yapamayacağım için şöyle yapmıştım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle balonun şu şekilde keseceksiniz makasınızla. Sonra bunu kavanoza geçireceksiniz bu şekilde. Ardından da bantla bu şekilde bantlayacaksınız arkadaşlar. Oldukça gergin yapmaya çalışın. Sonra şimdi üzerine arkadaşlar birazcık tuz koyacağız. Yayalım şöyle. Şimdi biraz yaklaşalım. Şimdi bu şekilde hım diye ses çıkaracağız. Bakalım tuzlar şey yapacak mı? Hareket edecek mi? Hım. Ay, arkadaşlar bir saniye, yapamadım. Böyle. Hım. Arkadaşlar hafiften hareket ediyor ama çok da belli olmuyor tabii de. Hım. Arkadaşlar hafiften hareket ediyor. Videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum arkadaşlar. Ama normalde hafif hafif hareket ediyor. Siz de eğer bu deneyi yapıyorsanız zaten hareket ettiğini kendiniz de gözlemleyebilirsiniz. Bu deneyimizde, sesi hisset deneyimizde az başta açıkladığım gibi sesi göremeyiz. Ama ses titreşimlerini bu şekilde gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.